Kanser, vücutta bir hücrenin veya dokunun anormal çoğalmasıyla ortaya çıkar. sıfır on yedi yaş grubu hastalarda görülen kanser türlerine çocukluk çağı kanserleri olarak adlandırılır. Çocukluk çağı kanserleri erişkinlere göre daha nadir görülmekte olup kırk erişkine oranla bir çocukta çocukluk çağı kanseri görülmektedir. Her yıl yaklaşık bir milyonda yüz yirmi ila yüz elli çocuk çocukluk çağı kanseri tanısı almaktadır. Çocukluk çağı kanserlerinde ilk sırada lösemiler görülmekte olup bunu lenfoma, santral sinir sistemi tümörleri, nöroblastom ve diğer yumuşak doku ve kemik tümörleri izlemektedir. Çocukluk çağı kanserlerin belirtileri çok geniş bulgularla gelmekte olup en sık görülen halsizlik, ağrı gibi bulgular ve tutulan organlara göre farklı şikayetlerle hastalar tarafımıza başvurabilmektedir. Çocukluk çağı kanserleri oldukça hızlı büyür ve çoğalırlar. Buna oranla da tedavi yanıtları oldukça iyidir. Uygun tedavilerle yaklaşık yüzde yetmiş seksen oranında tam iyileşme görülmektedir.